Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 224 tane sandık açacağız. Umarım güzel bir şey çıkar. Hadi başlayalım. İlk önce değerli sandıktan başlıyoruz. <laughs> Alabilirim. Evet. Ya hak. Bayağı bir mavi döndü. 2-3 tane mor var. Evet. Tamam. Tekrar aç. Keşke direkt kırmızı gelse. 4-5 tane yine mavi var. O sarı var. Hadi olmayan bir sarı çık. Abi yine olan bir sarı çıktı ya. İkinci, üçüncü, 30. Açıyoruz. Yine şey var, mor var, sarı da var, sarı da var, sarı da var. Sarı da var. Abi yine olan bir şey çıktı. Yeter. Evet, 40.'yı açıyoruz. 40'lık. 4. onluyu açıyoruz. Bir sarı gördüm yine. İşte bu. Olmayan bir tane sarı çıktı be. İşte bu be. Evet. Bir tane olmayan sarıyı aldık abi. 47K şeyimiz var. 5.'yi açıyoruz. 5. mi 6. mı açıyoruz? Yine sarı var büyük ihtimal. Ah, yine olan bir şey daha çıktı. Abi lütfen az ipek veriyorsun. Çok az ipek veriyor. İşte bu. İkinci olmayanı aldık değerli sandıktan. İkinci değerli olmayan sarıyı aldık değerli sandıktan. Hadi bakalım. Artık kırmızıyı ver. Sarı gördük. Kırmızı gelecek mi? Kırmızı mı? Ah be, iki sarı geldi. Evet, olan bir şey geldi. Yine az önce çıkarttığımız yer geldi. Tamam. Yine bir açıyoruz. Yine sarı var. Yine sarı var. Mı? Yok. Mor geldi be sonuncu. Tüh. Bitti mi? Yok, hala devam ediyoruz. Kaçıncı şey onluyu açtığımı bilmiyorum. <laughs> İki tane de mor geldi. Onu da gördük. Tamam. Son herhalde. Tüh, Viper aksesuarı hala atmadı bana. Oğlum ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci kez atıyor. Hadi kırmızı gel artık. Abi sarı geliyor. Olmayan bir şey ver bari. Tamam, olmayan bir şey verdi. Üçüncüyü aldık. Üçüncü sarımızı aldık. Tamam. Değerli sandığı bitirdik abi. Şimdi 3 tane normal şey 5 tane normal serisinden atıyoruz. 1 Lotus.
2. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Aha. Olmayan bir aksesuar çıktı. Güzel. Bir dakika, kaç tane kaldı? 3 tane daha kaldı. İkincisinde şey aldık. Bak, bir tane olmayan şey aldık Lotus'ta sarı. Güzel. Toplamda 4 tane olmayan sarı çıkarttık. İkinciyi atıyoruz. Yine ben bakacağım. Mavi. Evet. Son bir tane daha tekli atıp ondan sonra yine 10-10-10 gideceğiz. Ondan sonra tekli tekli gideceğiz. Evet. O da mor çıktı. Evet. Ya hak. Evet. Bunda sarı atmadı bence. Aa, sarı geldi. Oo, işte bu be. <laughs> İkinci olmayan şey geldi ve bu uçan ya. Sonunda çıktı bu. İyi, Lotus'ta 2 tane düzgün aldık. 2 tane aldık. Değerli de 3 tane almıştık. Bunda bakalım daha alacak mıyız? Yok, bunda alamadık. Hadi abi. Sarı yine gelmedi galiba. Ya da geldi. Mi? Yok, mor geldi. Evet. Hadi. Abi hiçbir şey atmıyor bu da ya. Kırmızı? Yok. <laughs> Ver artık şu kırmızıları. Nerede bu kırmızılar? Cimri Lotus. Abi cidden cimri ya. Sarı bile vermiyor he. Oh be, olmayan bir şey verdi. Üçüncüyü aldık. Tamam abi. Tamam. Üçüncüyü aldık. Değerli sandığı tamamladı abi. Şu anda değerli sandıkla aynı kafadayız. Eğer bir tane daha olmayan bir şey alırsak Lotus tamamdır. Okeydir. Hatta direkt kırmızıyı alırsak, yani olmayan o bir tane kırmızıyı alırsam bitti abi, yeter. Yani bundan sonra değerli açarım. Ama atmayacak. Kırmızıyı atmayacak biliyorum. Olmayan bir sarı. Yok abi, yine mor ya. Yine mor ya. 123K şey oldu. İpek oldu. Hadi. Abi. <laughs> Abi bu kadar cim. Lotus açmayın abi, ben size söyleyeyim. Lotus açmayın. Bu ne lan? Full mavi mor. En azından değerli de bir tane koyuyordu şeyde sarıyı.
Diyecektim o da olmayan mı çıktı diyecektim de. Kaç tane kaldı? Son onluyu açıyoruz abi. Son onluyu atıyoruz. Ha, buradan da kırmızı vermeyecek. Belli. Sarıyı gördüm. İki tane sarı geldi. Olmayan ver bari. Abi ya. Of of, 143K oldu. Evet. Bir tane şundan atalım. En son şunu bırakacağım çünkü. Hadi kırmızı ver artık ya. Bir tane kırmızı o kadar sandığı. Şundan kırmızı atsa var ya, çok efsane olur ama atmayacağını biliyorum abi. Şu anda buradan kırmızı alma ihtimalimiz sıfır ya. Evet, morların günü. Bir tane daha mor. Ve son şey açıyoruz. O da mor. Abi sandık kalmadı bak, sandık kalmadı ya. Bunu 4 tanesi normal sallayacağım. Son 10'unu sallayacağım abi. Abi çölde kutup ayısı ben. Zaten bunu da ilk defa açtığımız için gelecek her şey olmayan gelmesi lazım. Aa, bir sarı geldi. İşte bu. Matari. Matari. <laughs> Matari kostümü çıktı be. İşte bu be. Main karakterime şey çıktı. Kostümü çıktı, tamam. Atma abi. Kırmızıyı atma. Ben aldım. <laughs> Atmayacağını biliyorum zaten. Hadi lan. Yap bir güzellik be. Oha oha oha. 10 tanesi de mor. 10 tanesi de mor abi. 10 tanesi de mor, yani %100. Şuraya bak ya. Ne yapayım abi ben bunu? <laughs> Neyse, kutu açılışı bu kadardı arkadaşlar. Abi alacağımı aldım çünkü kırmızı alamayacağımı biliyordum. Çünkü Lotus ve değerli sandıktan 3 tane kırmızı almışım. Yani toplamda 6 tane kırmızı oradan almışım. İkisinde de bir tane kırmızı var. 1000 tane kutu açmam lazım ki yani gelirse gelsin yani gibisinden. Yani o da zor. Neyse YouTube, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu bir beğenmeyi ve alttaki yorum kısmına da bu bassız bedeviliğin <laughs> dalgasını geçebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz de abone olun lütfen. Lütfen artık abone olun ya. Hadi ya. Hadi ya.